Arkadaşlar. Kalp şu anda benim tabletimi almış. Ben ne yaptığını ben ne yapmaya çalışıyorum. Kırıyorum ne yapacaktı. Arkadaşlar hala gündüz benimki. Az önce çektim iki. Üçüncü videoda şu anda galiba. Evi yaptık ikinci video. Birinci videoda ne yapmıştık? Ağacı kırmıştık. Sonra evi yapmıştık ikinci videoda. Burada da bir şeyler yemek madeni ineceğiz. Kendime. Arkadaşlar bu ben niye ben dağdayım? Arkadaşlar ben hep dağda doğuyorum oyunda. Oyun artık dağda koyuyor galiba Minecraft oynayan. Ben hep dağda doğuyorum Minecraft oynadığım için. <laughs> Minecraft'ta. <laughs> Nereye gidiyor? Çinci bel. Çinci anneci. Na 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 na. Arkadaşlar şimdi oha aha. Arkadaşlar bu arada benim bir dakika olmuş videoyu durduruyorum artık. Videoya başka bir haritaya devam edeceğim. Bir şeyler de boyayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Durduruyorum. Bir şey söylemeyi unutmuşum. Ben karakterimi değiştirip geliyorum. Uuu. Arkadaşlar açtım videoyu. Şimdi bakıyoruz. Hangisine başlasak acaba? Arkadaşlar bütün bir diyorum. Arkadaşlar son kısmı böyleydi. Bay bay. Arkadaşlar ben sizden böyle ayrılayım mıyım? Tabii ki de bay bay değil. Bakın şimdi benim karakterim böyle ya. Bakın. Naburittin kıllı bacak. Naburittin kıllı bacak. Kıllı kıllı. Keyif yamam inşallah. Kere maşallah. Keyif yiyeceğim ya aga be. Keyif açacağım arkadaşlar, ayvayı yedim ben. Size video atamayabilirim. Hadi bay bay. Cidden bay bay.